Selamlar. 2021'in Şubat ya da Mart ayında olması beklenen WBC ünvan maçı CaneloAlvarez ve Avni Yıldırım arasında olacak. Bildiğiniz gibi şu anda Avni Yıldırım WBC'de Canelo Alvarez'in zorunlu rakibi olarak görünüyor. Daha doğrusu WBC Federasyonu eğer CaneloAlvarez Avni Yıldırım'la dövüşmezse kemerin artık boşa çıkacağını belirtti. Aslında bu maç bundan bir önceki Canelo Alvarez'in maçı olması gerekiyordu. Yani aslında Callum Smith'le dövüşmesi yerine Avni Yıldırım'la karşılaşması gerekiyordu. Fakat burada da birçok yerde olduğu gibi para işin içine girdi. Ve de yayıncı kuruluşlar dedi ki hayır, bu maç olamaz. Avni Yıldırım'dan biz yeteri kadar para kazanamayız dediler ve Callum Smith'i Canelo Alvarez'in karşısına çıkarttılar. Ama tabii bu bizim için önemli değil. Daha da iyi oldu hatta. Çünkü Avni Yıldırım daha çok uzun rakiplere karşı Canelo Alvarez'in ne yapabileceğini izledi. Daha çok bence tecrübe edindi ve nitekim artık maç zamanı yaklaştı. 2 ay içerisinde, 3 ay içerisinde zorunlu olarak dövüşmek zorunda. Maç ilk açıklandığında Meksika'da olacaktı. Yani Canelo'nun evinde olacaktı. Fakat son alınan bilgilere göre Meksika'da koronavirüs arttığından dolayı orada maçın olmasının tehlikeli olduğunu düşündüler ve maç Amerika'da olacağı kesinleşmiş diyebiliriz artık. Aşağı yukarı maç Amerika'da olacak. Şimdi şöyle bir önceki maçlarına bir göz gezdirelim Avni Yıldırım'ın. Avni Yıldırım'ın kariyerinde birçok maçı var. Çok başarılı bir dövüşçü. Bizim ülkemizin sporcusu, bizim bayrağımız için dövüşüyor. En önemli maçlarını ChrisEubank ile 2017'de Muhammed Ali turnuvasında dövüştü. Ve de en son dövüşü 2019 yılında AnthonyDirrell'le yine WBC kemer maçı olarak yaptı. Şu maçlardan kısaca bahsedelim. 2017'de Chris Eubank'ten Muhammed Ali Kupası'nda neler oldu, nasıl bir maç geçti? Bildiğiniz üzere Muhammed Ali Kupası eleme usulü olan bayağı prestijli bir turnuva. Ve o dönemde şu anda öyle olması lazım. Rakipler rakiplerini kendileri seçiyor. Aynı bilgisayar oyunu Street Fighter'daki gibi. Chris Eubank'in babası da yine o da Chris Eubank. Eski bir dünya şampiyonu, çok ünlü bir dövüşçü. Rakip olarak karşılarına bizim Avni Yıldırım istediler. Avni Yıldırım'la karşılaştılar ve 2017 yılında bu maç gerçekleşti. Fakat bu maça Avni nasıl hazırlandı bilmiyorum. Neler geçti aralarında. Çok bizim beklediğimiz gibi gitmedi. 3. roundda maalesef ChrisEubank acı bir şekilde Avni Yıldırım'ı knockout etti. Bu tabi dünyada Avni Yıldırım'ın bu maçta biraz hatırlanmasına neden oluyor şu anda. Bu maçta maalesef AvniYıldırım rakibin üzerine çok fazla eskiv yapmadan, Avni Yıldırım'ın bu yönü biraz eksik, çok fazla eskiv yapmıyor. Rakibin üzerine kapanarak gitmeye çalıştı. Bunun üzerine tabii ChrisEubank gibi son derece aktif, kafa hareketleri, ayak hareketleri çok iyi olan, yumrukları çok seri olan bir boksöre karşı çok fazla ağırlık gösteremedi maalesef ve 3. roundda knockout oldu. Bence daha iyi hazırlansaydı, tabii bilemem o an neler oldu, daha iyi bir sonuç elde edilebilirdi. Önemli değil. Bundan sonra Avni Yıldırım 1-2 maçını kazandı ve 2019'da yani 2019'un Şubat'ında ya da Mart'ında olmuştu maç. Neredeyse 2 sene önce diyebiliriz. AnthonyDirrell'le WBC kemer maçı için tekrar karşı karşıya geldiler.
Nasıl bir maç oldu? Maça Anthony Dirrell çok Chris Eubank gibi ya da CaneloAlvarez gibi çok yetenekli bir boksör değil. Tabii ki bu seviyedeki bütün boksörler çok iyi. Fakat Anthony Dirrell o seviyede çok müthiş bir boksör değil. Avni Yıldırım'la maçları da aslında iyi başlamıştı. İlk roundlarda AnthonyDirrell daha baskı kurdu. Biraz daha fazla yumruk attı. Daha üstün dövüşüyor gibi görünüyordu. Fakat orta roundlara geldiğimizde yavaş yavaş AvniYıldırım maça ağırlığını koymaya başladı. Maç bu arada çok yakın geçiyordu. Hem puan olarak yakın geçiyordu hem de rakipler birbirlerine çok fazla yaklaşıyordu. Böyle durumlarda bildiğiniz gibi kafa darbeleri, kaş, göz açılmaları çok sık karşılaşılıyor. Ve maalesef tam olarak hatırlamasam da orta roundların birinde Anthony Dirrell'in kaşı, sol kaşı bayağı bir açıldı. Biz tabi izlerken bunun yumrukla açıldığını düşündüm. Ben de öyle düşündüm. AvniYıldırım daha çok oraya doğru yüklendi, vurmaya başladı. Son roundlarda öne geçti. Neredeyse maçı alması ve WBC şampiyon olması içten bile değildi derken 10. roundda yanlış hatırlamıyorsam hakem kararıyla maç durduruldu. Anthony Dirrell'in kaşı artık oynamasına izin vermiyordu. Ama orada da biz yumrukla açıldığını düşündüğümüz için açıkçası ben de çok sevindim. Birden Avni'nin şampiyon olduğunu düşündüm. Fakat Anthony Dirrell'in yüzünde sanki ne döndüğünü biliyor gibi bir ifade vardı yani. O da aslında dövüşmek istemiyordu. Zaten görüntüleri de izlediyseniz hakemli olan o da böyle kafasını sallayarak hani dövüşmek istemiyor gibi bir tavrı vardı. Zaten açıkçası son roundda da kaybediyordu. Eğer maç 12 round sürseydi muhtemelen de kaybedecekti Anthony Dirrell. Neyse bir şekilde kaşı açıldığı için hakemler de bunun bir kafa darbesiyle, yani İngilizce tabirle headbutt ile açıldığı için bu kesik maalesef o an skor kartları gidildi ve Anthony Dirrell maçı kazandı, şampiyon oldu. Bundan da biraz bahsedelim. Eğer bu şekilde hakem kararıyla devam edilemezse, eğer darbe işte mesela kaş açılmasından örnek verelim. Bu darbe eğer yumrukla açıldıysa çekilen taraf kaybediyor. Ama kafa darbesi gibi bir illegal bir vuruşla açıldıysa o anki skor kartlara gidiyor maç. Ve de bu durumda Anthony Dirrell şampiyon oldu. Çok daha fazla uzatmayalım. Biraz da Canelo'dan bahsedelim. Aslında Canelo'dan çok fazla bahsetmeye gerek yok. Komple bir boksör. Kontraları çok iyi. Tamamen oyun planını kontratak üzerine kurabiliyor. Ya da klasik Meksika boksu dediğimiz rakibin üzerine yılmadan gitmek şeklindeki stilinde çok yetenekli. Bu şekilde de gidebiliyor. Son maçlarına da baktığımızda son maçlarda Gennady Golovkin'le dövüştü. İki maç. Bunlar da hakkında başka bir videoda tekrar konuşuruz. Bu maçlar biraz değişik maçlardı, Gennady Golovkin maçları. Gennady Golovkin maçından sonra ünlü Rus boksör Kovalev ile dövüştü. Kovalev hem siklet olarak hem boy olarak Canelo'dan çok üstündü. Herkes Canelo'nun bu kadar uzun bir boksöre karşı ne yapacağı hakkında kafasında soru işaretleri vardı. Fakat son roundlara doğru yine CaneloAlvarez çok iyi vücuttan başlayarak kafaya giden ya da kafadan başlayarak vücuda inen kombinasyonlarıyla halletti. Yendi onu da, nakavt etti Kovalev'i. Ondan sonra son rakibi Callum Smith'ti. Geçen aylarda dövüştü. Callum Smith bayağı uzundu yani. O zaten fotoğraflarda dikkat etmişsiniz. Dev ve cüce gibi görünüyorlardı. Herkes Callum Smith'i jab vuruşuyla, yani işte bir normal gardlı bir boksör için sol direkt yumruklarıyla Canelo Alvarez'e çok yaklaştırmayacağını düşünüyordu. Zaten oyun planını da bunun üzerine kurmuştu Callum Smith. Fakat ne yaptı etti? Canelo Alvarez yine rakibin içine girdi, yaklaştı. Hatta bazı zamanlarda jab'i Canelo Smith değil de Callum Smith değil de CaneloAlvarez vurdu. Bu şekilde rakibini yine yendi. Nitekim bizim Canelo Alvarez'den Avni Yıldırım artık zorunlu rakibi oldu ve maçı 2 ay gibi bir süre kaldı. Burada Avni Yıldırım'ın birçok otorite Avni Yıldırım'a çok şans tanımıyor. İşte ikinci, üçüncü roundlarda hatta knockout olacağını düşünüyorlar. Birçok insan da böyle düşünüyor. Fakat aslında ben bu kadar olumsuz bakmıyorum duruma. Neden? Çünkü Avni Yıldırım için artık bu tamamen bir var olmak ya da yok olmak gibi bir şey. Eğer Avni Yıldırım yine Eubank gibi bir erken roundlarda biraz böyle kötü bir knockout alırsa artık tekrar bu seviyelere çıkması çok zor. Ki hala da genç aslında, 30 yaş civarında olması lazım Avni Yıldırım. Fakat artık büyük maçlar kolay kolay vermezler. 2-3 sene boyunca sürekli seri maç kazanması gerekir. Bu da her boksörün yapabileceği bir şey değil. O yüzden ben Avni'nin her şeyini ortaya koyarak korkmadan, yumruk yiyerek fakat yumruk atarak bir maç çıkaracağını düşünüyorum. Ki böyle yapıp kendini kanıtlarsa, maç Amerika'da da olursa tekrar Amerika'da bir maç alabilir. Bunu düşünüyorum açıkçası. Bu durumda Canelo'nun da şöyle bir avantajı var Avni Yıldırım'ın Canelo'ya karşı. Yanlış hatırlamıyorum ama Gennady Golovkin maçı olabilir. Gennady Golovkin maçı öncesi Canelo Avni Yıldırım'ı sparring partner olarak kullandı. Yani aslında bunlar birçok antrenman maçı yapmış ki boksör. AvniYıldırım Canelo'yu aslında iyi tanıyor. Bu da aslında Avni Yıldırım'a bir avantaj olarak görünebilir. Aynı şekilde AvniYıldırım fizik olarak daha büyük Canelo'ya göre. Aralarında bayağı bir boy farkı var yine. Bunu da bir avantaj olarak kullanabilir. Fakat buradaki dezavantajı bizim Avni Yıldırım'ın eskivleri ve kafa hareketleri, bu İngilizce head movement denen kafa kaçırmaları diyeyim, çok iyi değil. Özellikle CaneloAlvarez gibi çok üstün kombinasyonları olan, rahatlıkla vücuttan kafaya rahatlıkla geçiş yapabilen ve bu yumrukları vurduktan sonra da açısını rahatlıkla değiştirip rakibini boşa çıkarabilen bir boksöre karşı Avni Yıldırım'ın kapanıp üzerine gitmesi pek bir işe yaramayacaktır. Fakat uzakta durabileceğini sanmıyorum. Uzak durursa bu sefer hiç vuramaz. Muhtemelen AvniYıldırım rakibine yaklaşıp eskivler yapmayı deneyip o sert bitirici yumruğunu vurmaya çalışacaktır. Ben bu şekilde de başarılı olabileceğini düşünüyorum. Açıkçası ben de çok kazanacağını düşünmüyorum ama en azından kendini kanıtlayacağını, güçlü bir boksör olduğunu ve bazı şeyleri başarabileceğini göstermesi bizim için yeterli. İnşallah her şey iyi olur ve AvniYıldırım Canelo'ya karşı kendini kanıtlar, insanlara o Eubank karşısında aldığı yenilgiyi unutturur ve kariyerine daha başarılı bir şekilde devam eder. Çok teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İnşallah bu maçta başarılı oluruz.